Arkadaşlar, Takı Tasarım Atölyesi'nden herkese iyi günler. Bugün yine değişik bir paracord bileklik yapacağız paraşüt ipinden. Arkadaşlar, eğer paraşüt ipi temin edemiyorsanız veya bulamıyorsanız şöyle bir e, fikir vereyim size. Normal ayakkabı tamircisinden veya ayakkabıcılardan bot, bir metrelik uzun bot e, ipi isterseniz arkadaşlar, paraşüt ipi yuvarlak, e, bunlarla yapılabiliyor arkadaşlar. Zaten görsellerde gördüğünüz bileklik e, bunlarla yapılmış ve resmi çekilmiş koyulmuştur arkadaşlar. Evet, şimdi lazım olan malzemelerimiz şöyle bir de kilidimiz var, klipsimiz. Bu da aynı zamanda e, bijutericilerde gayet uygun bir fiyata mevcut. Bir adet makas ve bir çakmak yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapımımıza şöyle başlayalım. İlk başta biraz yakınlaştıralım. Evet. Şu şekilde iplerimizin uçlarını keselim. Ve şöyle yakalım arkadaşlar. Ve üfledikten sonra şu şekilde birleştirip şurasını birbirine monte edelim. Ve soğumasını bekleyelim biraz. Soğuyup taşlandıktan sonra zaten açılmayacak ve bu bağlantı da altta kalacak arkadaşlar. Ve şimdi şu şekilde arkadaşlar şöyle kilidimizi düzgün takalım ki yamuk olmasın. Şunu şöyle alttan takıyoruz. Ortalayarak tabii ki. Taktıktan sonra arkadaşlar şöyle şu kadar bırakıp şunu da hemen şuradan geçiriyoruz. Uzun tarafını bu şekilde. Evet. Şu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar iyice sıkalım. Evet. Ve şimdi bunu şuradan uzun tarafını yine ikili eşletip şu şekilde eşit tutup arkadaşlar şöyle buradan geçirelim.
Şimdi bilek ölçümüzü alalım. Şöyle. Bilek ölçümüzü şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Yerimizi kaybetmeden şu şekilde tutup bakın şuradan şuna bastırıyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Evet. Ve şimdi düzeltelim şöyle. Evet. Ve şimdi uzun ipler şu şekilde ters çeviriyoruz. Bakın bunlar uzun iplerimiz. Ve bu iplerimizi şu ortaya açarak şöyle aradan geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde geçirip şöyle düzeltiyoruz. Ve şöyle yan tarafa çekiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve şimdi şöyle yerde göstereyim anlaşılması için. Şimdi siyah ipimizi alıyoruz. Şu şekilde üstten, bunu da şöyle alttan bu şekilde. Ve şimdi bunu da şu aradan altından geçirip şöyle elimizle tutuyoruz. Ve bu şekilde yukarı doğru bastırdık arkadaşlar, bakın. Şöyle yakından da gösterelim. Ve şimdi şu şekilde tutalım. Bu sefer bu rengimizi alıp ilk başta şu arkadaşlar alttan geçiriyoruz. Bakın. Alttan geçirdikten sonra bu sefer şunu buradan geçireceğiz arkadaşlar, bakın. Bu şekilde buradan geçiriyoruz arkadaşlar. Evet. Ve şu şekilde çekip şöyle çekiyoruz arkadaşlar.
Ve şimdi tekrar bu ipimizi buradan şöyle yerde göstereyim görmeniz için. Bunu kaldırdık. Ve siyah ipimizi alttan geçirdik. Birinci pozisyon, ikinci pozisyon, bunun altından geçireceğiz. Bu şekilde geriye çekiyoruz ve şu şekilde, tabi elimize almadan biraz zor oluyor bu. Ben size göstermek için yerde yaptım arkadaşlar. Şöyle oturması için şu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani bunu şuradan değil arkadaşlar. Buradan alıyoruz. Onu unutmuyoruz. Bir daha tekrar gösterelim. Bir, altından geçirdik. iki ve şunun altından geçiriyoruz. Üç ve sıkıştırıyoruz şu şekilde. Şunu da şu şekilde atıp arkadaşlar bu şekilde sıkıştırıyoruz bakın. Ve şeklimiz gördüğünüz gibi ortaya çıkıyor. Bu şekilde sona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sona kadar hep aynı işi yapıyoruz arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Her seferinde şu şekilde bastıralım ki çok sıkı ve tek olsun, tek dursun diye arkadaşlar. Evet, şöyle bir yakın, en yakın bir plan çekmeye çalışalım sizin için. Daha iyi eğer ki anlamışsınızdır fakat belki anlamayan arkadaşlar vardır onlar için. Arkadaşlar bakın.
Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şu ipimizi buradan değil arkadaşlar. Bakın bu ipin şurasından alıyoruz. Bu bir. Bunu aldık. Ve şimdi şunun altından şöyle geçirdik. Bu şekilde. Çektik. Ve şimdi şu şekilde tutarak bu sefer şu alttan bakın. Bunu bu alttan geçiriyoruz. Şöyle tutalım. Bakın pozisyon bu arkadaşlar. Yani buradan geliyor yılan gibi ve buradan da çıkıyor. Şimdi yukarıya alalım. Şu şekilde bastıralım. Bastırıyoruz ve siyahı üste alıyoruz. Her zaman yapacağımız şu üstte oluyor arkadaşlar. Yani e, burada değil. Bu kesinlikle değil. Her zaman üstten alıyoruz. Şuradan bir ve kaldırdık. Hemen altından geçirdik bakın. Şöyle tuttuk. Bastırdık ve çektik arkadaşlar. Bu şekilde aşağı kadar sıkı sıkı devam ediyoruz arkadaşlar. Şeklimiz ortaya çıkıveriyor arkadaşlar. Sonuna kadar bu şekilde yaptıktan sonra son bir tane daha örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Yani sonuna kadar arada sadece bir tane. Yine aynı işi yapıyoruz arkadaşlar. Hiç değişmiyoruz. Devam. Yani kapanana kadar devam ediyoruz. Bunu dediğim gibi şuradan alıyoruz. Şurada şu şekilde yapıyoruz. Ve son bir tane daha kahverengilik yer var. Evet. Geçirdik arkadaşlar. Şimdi bir daha geçiriyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Evet. Şöyle geri çekelim. Evet. Şimdi ters çevirelim arkadaşlar bunu. Ters çevirelim. Şöyle şuradan siyahı aradan geçirelim arkadaşlar. En son siyahı aradan geçirdik. Bakın şu şekilde. Ve çektik. Burası alt taraf. Şu şekilde çektikten sonra şu arayı da şöyle kapatalım. Bakın düğüm de zaten içinde kaldı. Gözükmüyor arkadaşlar. Ve şimdi şunları önce birini keselim.
Şöyle çakmakla bastıralım şöyle. Evet. Zaten yapışkan gibi yapışıyor arkadaşlar. Naylon olduğu için içinde bir kısım tabi polyester var ve pamuklu, o şekilde yapılıyor sağlam olması için. Ve arkadaşlar bu şekilde bilekliğimiz bitmiş oluyor. Bu şekilde arkası böyle ve şurası da şöyle. Bu şekilde taktığım zaman gayet orijinal bir bileklik elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Takı Tasarım Atölyesi olarak öneri ve görüşlerinizi bizimle paylaşmanızı istiyoruz eğer mümkünse. Eğer ki bizi takip etmek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Öneri, görüşleriniz olabilir. Eğer ki hatalarımız varsa onları da bilmemiz için bize yardımcı olabilirsiniz. Ve aynı zamanda size daha iyi hizmet edebilme açısından önerilerinizi bizimle paylaşmanız bizim için çok önemli arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Takı Tasarım Atölyesi olarak herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.